Herkese merhaba. Euroleague'de çift maç haftasına başlıyoruz. Gerçekten güzel bir bülten var ama maçlara geçmeden önce şu beğeni butonunu bir patlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani pazar günü video paylaşımımız olmadı ama cuma ve cumartesi günleri herkese açık paylaştığımız seçimlerde 10 maçın 9'u kazandı. Bundan daha iyisi nasıl olur bilmiyorum. Ama buna rağmen beğeni sayılarını düşük buldum. Bu duruma lütfen hassasiyet gösterelim. Tabii bir yandan katılda da çok iyi başladık. Show devam ediyor orada da. Perşembe günü Maccabi Tel Aviv 80.5 üst tercihimiz vardı. Günün teklisi olarak seçimimiz kazandı. Cuma günü zaten tulum çıkardık. Günün teklisi, günün ikilileri 3 kombinemizde gelmişti. Cumartesi günü Galatasaray Bursaspor mücadelesinde 164.5 üst seçimi günün teklisiydi. Yine başarılı oldu. Ayrıca Beşiktaş 81.5 üst ve Galatasaray Bursaspor mücadelesinde ilk yarı 81.5 üst. Günün ikilisi de yine bizi yanıltmadı. Pazar günü biraz canımız sıkıldı. Karşıyaka Telekom mücadelesinde ilk yarı 84.5 üst seçimimiz günün teklisiydi. Bu tercihimiz başarısız oldu. Ayrıca günün ikilisinde Tenerife eksi 4.5 handikaptan 0.5'la bir kuponumuz yapmıştı. Ama Tenerife 80.5 üst ve Real Madrid eksi 13.5 handikaptan maç sonu 2 diğer kombinemiz geldi. En azından o teselli oldu. Genel anlamda katıl açıldığından beri gerçekten orada da harika devam ediyoruz ama belirttiğim gibi zaten herkes açık paylaştığım seçimlerde de son 10 seçimin 9'u kazandı. Lütfen beğeni sayılarına özen gösterelim. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden günün maçlarına geçelim. Bugünkü karşılaşmamız Maccabi Tel Aviv Virtus Bologna. Maccabi Tel Aviv son 6 karşılaşmada 5 galibiyet alarak playoff yarışında büyük bir avantaj yakaladı. Geçtiğimiz hafta Asvel deplasmanında da rahat bir galibiyet aldılar. İki sayılık atışlarda çok yüksek yüzdeyle oynadılar. Lorenzo Brown ve Wade Baldwin ikilisinden toplam 41 sayılık katkı geldi. Bonsi Colson da son maçlardaki etkili performansını sürdürüyor. Virtus Bologna ise son 5 maçta 4 mağlubiyet alarak playoff potasından uzaklaştı. Monaco mağlubiyeti sonrası geçtiğimiz hafta iç sahada Real Madrid karşısında da pek bir varlık gösteremediler. Marco Belinelli ve Semih Hocalı ikilisine diğer oyunculardan cuma destek gelmedi. Savunma tarafında zaten sezon başından beri bir şekilde güven vermiyorlar. Savunma verimliliği konusunda Euroleague'in en kötü takımlarının başında geliyor Virtus Bologna. Maccabi Tel Aviv'de Alex Poythress ve Jared Adams'ın sakatlıkları devam ediyor. Virtus Bologna tarafında da Isaiah Cordinier, Miloš Teodosic ve Pajola ile bu akşam forma giyemeyecek isimler. Ben Maccabi Tel Aviv'in kendi evinde yüksek skor üreterek kazanacağını tahmin ediyorum. Önerim ev sahibi 84.5 üst olacak.
Sıradaki maçımız Anadolu Efes Milano. Anadolu Efes son 5 karşılaşmada 4 mağlubiyet alarak playoff şansını çok zora soktu. Real Madrid galibiyeti sonrası iç sahada hedef maçta Partizan'ı kaybederek büyük bir yer almışlardı ki geçtiğimiz hafta hedefsiz Alba Berlin deplasmanında da mağlup olarak büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar. Aslında 3. çeyrekte 19 sayı farkla geri düştükten sonra çok kısa bir sürede geri gelerek son çeyrekte 7 sayılık üstünlüğü de yakalamalarına rağmen sonunu getiremediler. Maç sonunda bitime 1 saniye kala Luke Sikma takip smacıyla Efes'i yıkan isim oldu. Elijah Bryant'ın özellikle ikinci yarıdaki o baskılı savunması, çabası ve Vasilije Micic'in 30 sayılık performansı galibiyete yetmedi. Milano ise yakaladığı çıkışı sürdürüyor. Son 9 karşılaşmada 8 mağlubiyetleri var. Geçen hafta erteleme mücadelesinde Fenerbahçe'yi deplasmanda mağlup ettikten sonra iç sahada Bayern Münih'i de farklı geçtiler. Çok yüksek yüzdeyle hücum ettiler. Shabazz Napier her maç fark yaratmaya devam ediyor. 8 farklı oyuncudan 7 ve üzeri skor katkısı geldi. Anadolu Efes'te Bryant Dunston'ın durumu belirsiz. Onun dışında zaten eksik bir isim yok. Milano tarafında ise Gigi Datome, Devon Hall ve Kevin Pangos'un sakatlıkları sürüyor. Konuk ekip tartışmasız şu anda çok daha formda olan taraf olsa da temsilcimizin artık son şansı, aslında şansı epey azaldı ama kazanamaması halinde matematiksel olarak artık yarışın dışında kalacak gibi gözüküyor. Artık son umutlar, tren kalkmak üzere. Ben Anadolu Efes'in en azından hücum tarafında üretmekte problem yaşamayacağını tahmin ediyorum. Önerim Anadolu Efes 80.5 üst olacak. Bir sonraki maçımız Baskonya Alba Berlin. Baskonya Real Madrid zaferinin ardından son 3 maçını kaybetti. Monaco ve Maccabi Tel Aviv mağlubiyetleri sonrası geçen hafta Kızılyıldız deplasmanında da mağlup oldular. Maça iyi bir giriş yapsalar da sonraki 3 periyot hücumda üretmekte çok zorlandılar. Marcus Howard 11'de 1 saha içi isabetiyle oynadı. Reboundlarda üstünlük kursalar da çok fazla top kaybı yaptılar ki asist sayıları top kayıplarından daha azdı. Alba Berlin ise üst üste 10 maçta 9 mağlubiyet aldıktan sonra son 2 maçını kazandı. Bayern Münih galibiyeti sonrası geçen hafta iç sahada Anadolu Efes'i de mağlup ettiler. İkinci yarıda 19 sayılık farkı yakaladıktan sonra son çeyrekte 7 sayıda geri düşmelerine rağmen Luke Sikma'nın bitime 1 saniye kala bulduğu isabetle kazandılar. Jalen Smith 25 sayılık performansıyla Euroleague kariyer rekorunu kırdı. 8 farklı oyuncudan 7 ve üzeri skor katkısı geldi.
Aslında Alba Berlin zaman zaman ritmini bulduğunda dış atışlar özellikle çok tehlikeli bir takım ama bu oyun yapıları bence Baskonia'ya da bir avantaj sağlayacak. Baskonia zaten tempoyu seven bir takım ve üst üste 3 mağlubiyet aldı Baskonia'da. Onların da kendi ellerinde oynayacakları 3 maç var ve çok kritik playoff yolunda. Ben üst üste alınan mağlubiyetlerden sonra reaksiyon göstereceklerini ve kendi evlerinde çift haneli farklı kazanacaklarını tahmin ediyorum. Önerim eksi 9.5 handikaptan maç sonu 1 olacak. Sıradaki maçımız Partizan Barcelona. Partizan yakaladığı harika çıkışı sürdürüyor. Şu anda Euroleague'in en formlu takımlarının başında geliyor tartışmasız. Son 10 karşılaşmada 8 galibiyetleri var. Geçtiğimiz hafta lider Olympiakos'u da farklı mağlup ettiler. 5 farklı oyuncudan çift taneli skor katkısı geldi. Çok özel bir sezon geçiren Matias Lessort yine harika performans ortaya koydu. Dante Exum için tabii ki önemli bir karşılaşma. Geçtiğimiz sezon Barcelona forması giymişti. O da eski takımına karşı ekstra bir motivasyonla bu akşam parkede olacaktır. Barcelona ise çift maç fikstüründe Olympiakos ve Fenerbahçe'ye kaybettikten sonra kendi evinde Kızılyıldız karşısında zorlansa da hata yapmamıştı. Geçen hafta Panathinaikos deplasmanında bizi de yanıltmayarak rahat bir galibiyet elde ettiler. Reboundlarda büyük bir üstünlük kurdular ki rakibe ikiye katladılar zaten. Nikola Mirotic 26 sayılık performansıyla takımın hücumunu sürükledi. Tomas Satoransky de triple double'a yakın bir performans ortaya koydu. Aslında Partizan iç sahadaki 20 bin üstü taraftar desteğiyle beraber favori olan taraf bence bugün. Galibiyette de form durumu itibariyle de yakın olduklarını düşünüyorum ama Barcelona'da böyle maçları iyi oynamayı bilen bir takım. Onlar da biraz Partizan'a ters gelebilirler açıkçası. Bu yüzden taraf bahsine pek bulaşmak istemedim. Toplam sayıya gitmek bence daha sağlıklı olacaktır. Hücum silahlarının ön planda olduğu yüksek skorlu bir karşılaşma izleriz. Önerim 160.5 üst olacak. Bugünkü son karşılaşmamız Panathinaikos Bayern Münih, yarıştan kopmuş iki hedefsiz takımın mücadelesi. Panathinaikos 6 maçlık mağlubiyet serisinin ardından Kızılyıldız ve Asvel'i mağlup ederek üst üste 2 galibiyet almıştı. Fakat geçen hafta iç sahada Barcelona'ya diş geçiremeyerek farklı kaybettiler. Maça iyi bir giriş yapmışlardı. Fakat ikinci çeyrekle beraber oyunun kontrolü tamamen rakibe geçti ve farklı mağlup oldular. Reboundlarda büyük bir problem yaşadılar. Bayern Münih ise son 9 karşılaşmada 7 mağlubiyet aldı. Olympiakos deplasmanında aldıkları ağır yenilgi sonrası iç sahada Alba Berlin'e kaybetmişlerdi ki geçen hafta Milano deplasmanında da yine farklı yenildiler. Savunma tarafında hiç varlık gösteremediler. Andreas Obst 7 üçlük isabetiyle 27 sayıya ulaşarak kariyer rekorunu kırsa da takımın geri kalanı 14'te 1 üçlük attı. Vladimir Lucic sakatlık sonrası son maçlarda çok etkisiz. Panathinaikos'ta Agravanis, Ponitka ve Nate Wolters bu akşam forma giyemeyecek isimler. Bayern Münih tarafında da Augustin Rubit, Elias Harris, Ognjen Yaramaz ve Othello Hunter'ın sakatlıkları sürüyor. Son maçı kaçıran Cassius Winston'ın oynama durumu ise belirsiz.
Başta da belirttiğim gibi iki hedefsiz takımın mücadelesi bahis açısından da zor bir karşılaşma olduğunu söylemeliyim. Ama Bayern Münih'in düşük skorda kalacağını tahmin ediyorum. Önerim deplasman toplam sayı 79.5 alt olacak. Fakat belirttiğim gibi bence çok daha güzel karşılaşmalar varken bu maçtan uzak durmak lazım. Bu akşam Euroleague'de oynanacak 5 karşılaşmayı sizler için yorumladım. Bugün özel 2 tane günün teklisi ve günün ikilisi de KATIL üyeleri için WhatsApp gruplarından ve topluluk sekmesinden paylaşıldı. Sizler de katılım ayrıcalıklarından faydalanmak için size uygun üyeliği seçip aramıza katılabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için beğeni sayıları büyük önem taşıyor. Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayın. Herkese bol şans.